Rüyada kaçırılmak, kaçırılmak rüyası, kişinin yaşamında kontrolünü yitirme, güçsüzlük hissi ve dış etkenler karşısında çaresiz kalma duygusunun ifadesidir. Bu rüya, bilinçaltınızda korku, endişe ve baskı altında kalma hissinin sembolüdür. Kaçırılmak, bazen zorla bir durumun içine çekilme ya da istemediğiniz olayların hayatınıza sızması anlamına da gelir. Ruhsal olarak özgürlüğünüzün kısıtlandığını ve kontrolü tekrar ele almak için mücadele etmeniz gerektiğini gösterir. Manevi açıdan, kaçırılmak sabır, teslimiyet ve Allah'a tevekkül etme gerekliliğini simgeler. Bu rüya, kişinin zor durumlarda bile imanını güçlü tutması, duaya sarılması gerektiğine işaret eder. Manevi destekle sıkıntıların üstesinden gelinebilir. Gelecekte sizi zorlayabilecek ani ve beklenmedik gelişmeler olabilir. Bu süreçte metanetli olmak, soğukkanlı davranmak ve destek aramak önemlidir. Karşılaşılacak güçlükler geçicidir, sabırla aşılacaktır. Geçmişte yaşanan özgürlük kaybı, zorlayıcı ilişkiler veya travmatik olaylar bilinçaltınızda yer etmiş olabilir. Bu rüya, o dönemlerin etkisini hala taşıdığınızı gösterir. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.